Enemy armor is damaged. Enemy is hit. Nice shot! One of our trucks is gone. We can't move. Enemy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen haftaki videonun yorum kısmındaki sorudan mütevellit sizinle bu videoyu paylaşıyorum. Arkadaşlar bu video Ascent turnuvalardaki final videosu, yani final maçı R2K'ye karşı. Umarım beklentileriniz biraz küçük olur çünkü bu videoda hani yok yüksek damage'ler falan tarzı bir video olmayacak. Bu sadece klan maçların ne kadar ciddi ve ne kadar sıkıcı olduğunun bir işareti olsun sizin için. Yorumlu olsun istediğiniz arkadaşlar, bu üçüncü ses kaydım. Umarım bu sefer hata yapmadan bu ses kaydını tamamlarım. Size tabii hemen bu videonun başında biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Ascent turnuvalar bu yılın en elit turnuvaları. Yani 8. seviye Ascent turnuvalar bu yıl Wargaming'in bize Twister yerine sunduğu turnuvalar. Twister veya bu Pro Series falan tarzı hiçbir şekilde turnuva olmadığı için Ascent turnuvalar şu anda ya oyun hani en azından en yüksek kaliteli turnuvalar. Bu turnuvalarda arkadaşlar her takım katılıp genelde puan alıyor. Yani genelde. Ya her takım puan alıyor ve bu puanlar doğrultusunda en fazla puan alan 16 takım gruplara kalacak arkadaşlar. Fakat bu maç sırasında zaten garanti olan bir şey vardı. O da R2K'in büyük ihtimalle bu puanlarda en fazla puana sahip olan takım olması. Bizim de yani Legion olarak ikinci en fazla takım puana sahip olan takım olmamız. Bunun nedeni ise arkadaşlar sanırsam bu maça kadar iki kere R2K finallerde kaybettik. Bu üçüncü maçımızda R2K'ye karşı finallerde olan. Bu maçı aldık. <laughs> Tabii bu da küçük bir spoiler olsun. Tabii arkadaşlar bunun değerli nedenleri var. R2K ciddi şekilde plan yapıp yani taktik yapıp bu maçlara giriyor. Biz ise genelde hani her sabit oyuncunun bir tane tank olup genelde hani şu kadar heavy şu kadar medal alalım falan şöyle takılalım tarzı en fazla konuşuyoruz. Fakat sabit bir taktiğimiz yok arkadaşlar. R2K genelde iki tane Lorraine alıyor. Bu da önceki maçta, bundan önceki final maçında benim bir atış yapıp iki tane Lorraine tarafından çekilmemle sonuçlanmıştı. Tabii bu sefer de aynı hatayı yapmamak için ben solumda arkamda en azından light'lar var. Şu anda görüldüğü üzere zaten minimap'te. R2K takımında da şöyle bir sistem kurmuşlar. İki tane Lorraine görüldüğü üzere zaten burada arkada bekliyor. Heavy'ler önde işte C'yi B'yi almışken Lorraine arkadan, iki tane Lorraine arkadan en arkadaki tanklara flank atıyorlar.
Burada zaten balına bir atış geldi Lorraine'e gördüğünüz gibi. Fakat 5 tane adam önümüzde hala. Bu yüzden bizim sağdaki 3 tankımız ilerlemeye bakıyor. Ben de bu F ve bizim FV'leri korumak için buradan birazdan ofansif bir şekilde B'ye doğru ilerlemek zorundayım. Çünkü adamlarda 2 cap var arkadaşlar. Tabii arkadaşlar bu klan maçlarında özellikle birçok takımın uygulamadığı, yani kötü takımların uygulamadığı en ciddi olay arkadaşlar Focus Fire hiçbir takımın kullanmaması. Yani bu Focus Fire olayı herhalde size bundan önceki videolarda defaatlerce kez söylemişimdir. Klan maçlarında kişisel skill'in veya hani bir oyuncu random'da ne kadar iyi oynuyor falan diye bunun hiçbir önemi yoktur arkadaşlar. Sizin klan maçında yani sizi iyi bir oyuncu yapan tek şey ne kadar damage bloklayıp ne kadar doğru adama sıktığınızdır. Yani doğru adamdan kastım arkadaşlar, hani tek atışlık adamı bile çekebilirsiniz bazen elinizde yüksek kalibre bir top olsa bile. Önemli olan sadece adamla arkadaşlar doğru adama hedef alıp doğru adama sıkmaktır. Bakın mesela bir atış yaptım. Bu obje 252 burada direkt bizim VZ'ye döndü. Çünkü DPM'li tankımız o arkadaşlar. Ve damage'i fazla olmayan tank. Ben hem adamın atışını bloklamak için önüne geçtim. Ki bizim objeye sıkmasın. Yani obje dediğim arkadaşlar VZ 120 FT. Görüldüğü üzere zaten burada 2 cap var adamlarda. 2 cap'ten dolayı biz hemen direkt ofansif olarak bizim full can light tankımız C'ye koşuyor. TD'miz ise B'ye koşuyor. 3'e 3 kaldık arkadaşlar burada. Yani sıkıntı şu anda. Cap puanı da gördüğünüz üzere 900 oldu. VZ 120 FT'miz direkt B'ye girdi. Light tankımız C'ye koştu, C'ye girdi. Bakın damage'in çoğunu kaybetti zaten C'ye girip. Fakat yine de adamların puan almasını engellemiş oldu. Burada zaten son adamı çekiyoruz arkadaşlar. Bakın yani ne kadar hani zor geçiyor klan maçları. Kolay bir galibiyet olsa bile adamların hani full can olmasa bizim adamlarımız ve cap'e girmek zorunda oldukları için büyük ihtimal kaybedecektik. Buradan hemen ikinci maça geçiyoruz. Sanırsam ikinci maçı kaybetmiştik. Yani 1-1 olacaktı skor. Bu da küçük bir <laughs> ön bilgi olsun. Dediğim gibi arkadaşlar klan maçında, ciddi klan maçlarında hani full can adama sıkmak gibi bir hata yapmayın. Asla, asla, asla. Takım arkadaşınız hangi adama sıkmaya başlattıysa hani atış yeme pahasına dahi olsun. Fakat hani bilginiz olsun, atış yiyin ama o kadar da fazla yemeyin ki ölmeyin. Çünkü öldüğünüz zaman biliyorsunuz takımınız bir top, yani bir toptan kastım DPM olarak düşecektir. Bunlara dikkat etmek zorundasınız. Tabii klan maçının arkadaşlar bazı hani random maçlardan farkı aslında bu sadece hani ne kadar çok klan maçı oynarsanız sizin hani en azından kafanızda bilgi edinir. Adam hani damage bloklamak ve hani damage'i az olan tankı korumak çok çok önemli bir şeydir. Bilginiz olsun. Özellikle takım arkadaşlarınız, mesela hatırlıyorum. Dünden önceki Ascent turnuvada sanırsam bir arkadaşımızı korumak pahasına 3 adam önümüze geçti. Benim de sonra T34 bir tane önüme geçti bizim arkadaş Vano. Yani bu tarz şeyleri yapmak zorundasınız. Adamın yan yan önüne geçip atışını bloklamak zorundasınız. Ciddi şekilde eğer hani oyunda başarılı bir takım olmak istiyorsanız bu tarz şeyler hani yan yan oynamak dahi yapmanız gereken şeyler arasında arkadaşlar. İkinci maça geçiyoruz. Bakın ikinci maçta da bizim line-up pek değişmiyor. Dediğim gibi fazla plan yapmadığımız için. Of, yorum yapmak da zormuş. Ben de burada karşı takıma bakıyorum çünkü bunlar da ismini değiştirdi. Aslında çoğunu tanıyorum fakat isimlerini değiştirdikleri için hiçbiri tabii aklımda değil bu şekilde. Bu 8. seviye arkadaşlar kalan maçları yani en azından ciddi olan bu Ascent turnuvalar bitecek. Bu son 16 takım sanırsam salı gününden itibaren karşılaşmaya başlayacak. Bilgim en azından bu şekilde şu anlık. Tabii biz de o zamana kadar R2K'den daha iyi olmayı planlıyoruz. Fakat şöyle bir sorun var. 8. seviye turnuva kimseyi motive etmiyor bizim takımda. <sighs> Neyse arkadaşlar turnuva bu şekilde olacak. Yani turnuva sistemini bu şekilde yapmış Wargaming, artık yapacak bir şey yok. Evet, görüldüğü üzere karşı takım bu sefer ağırlıklı oynuyor. Tabii bakın light tank'ın olması bizde, yani en azından spot yapıp yani spot yapıp spot yemeden karşı takımın en azından hani formasyonunu ve planını anlamamızı bize aşırı şekilde avantaj sağlıyor. Fakat şöyle bir sorun var. Tank 190 vuruyor. APCR'la 160 vuruyor ve 160 vurarak da hani 2K damage olan bir tankı çekmek çok vakit alıyor. Ben de bu yüzden genelde zaten takımla hep tartışıyorum. Burada saçma sapan bir 30 atış yaptım T32'nin taretine ki en azından fazla bana bakmasın diye ve geri geri komple gidiyorum. Çünkü karşı takım A'da. En azından şu arkadaki NGB'yi de geçersem hull down olacağımı biliyorum ve benim takım kumandanım da zaten sadece geri geri gidip arkadaki bölgeyi spotlu tutmamı istiyor. Evet, burada güzel bir atış geliyor T32'nin kupolasına. Herhalde 40 yıl daha yapsam şu atışı tutmaz yani bu şekilde. Ve bakın adamların burada geri çekildiğinin bilgisini alıp buradan A'ya en azından ofansif bir şekilde ilerlemeye bakıyoruz. Arkamda benim TD var. Yani bizim TD'miz var ve direkt T32'ye burada koştura koştura dalıyoruz. Lorraine'ler de arkadaymış fakat işte bu bize kötü bir sürpriz oluyor. Lorraine'leri biz genelde çünkü C'ye gitti diye tahmin ettik burada.
Evet, zaten görüldüğü üzere 2 tankımız gitti. 3 tankımız gitti. Evet, sanırsam son atışıydı o Lorraine'in. Böyle bir atış daha varmış. Lorraine'in biri bir atışı kaldı. Diğeri ise dolduruyor şu anda görüldüğü üzere. Fakat Obje 252 onun da doldurması o kadar uzun olduğu için artık sanırsam bu son atışında yani. Zaten bizim takım GG olmuş. Yani görüldüğü üzere R2K biraz enteresan oynuyor yani. İki Lorraine'le iş de yapabilirsiniz, iş yapmayabilirsiniz. Yani iş yapmak için de bayağı bir ciddi hani taktik yapmanız gerekiyor ve hani oyun içi neydi onun ismi ya? Artık oyun içi yer değiştirmelerinizi, rotasyonunuzu aynen, rotasyonunuzu düzgün bir şekilde yapmanız gerekiyor. Böylelikle iki Lorraine'i efektif bir şekilde kullanıyorlar. Ben de burada fucking FPs diyorum çünkü bizim FP'ler işte dediğim gibi 190 vuran tanklar hiçbir işe yaramıyorlar bazen. Bazen işe oyunu çeviriyorlar. Arkadaşlar ben bu arada bu damage'lere bakıyorum ama yani hiç bakmasam da olur çünkü klan maçında damage'in hiçbir önemi yok cidden. Siz ne kadar hani aktif klan maçı oynarsanız mutlaka bu sizin skillinizi hem hani random maçlarda size hem daha iyi yapacaktır. Bilginiz olsun. Hem de ne kadar random maç oynarsanız bu da sizi klan maçlarını daha iyi yapacaktır. Aslında hani karşılıklı bir denge fakat ne kadar çok iyi oyuncu biliyorum ki ben klan maçlarında hiçbir işe yaramıyorlar. Yani çok çok iyi oyuncular var aslında oyunda fakat dediğim gibi bu adamlar genelde damage odaklı adamlar oldukları için hani ne takım arkadaşını koruma var ne focus fire atma olayı var. 2 atış yapıp 3 atış yapıp damage yapıp yani kendince damage yapıp 7 adamdan push yiyince ölen birçok insan tanıyorum ki bu yüzden hiçbir klanda oynamıyor çoğu. Evet, 1-1 burada turnuva arkadaşlar gördüğünüz gibi ve son maç Mayan Ruins. Bu Mayan Ruins haritasının bir özelliği de arkadaşlar biz R2K'ye karşı 2 kere final oynadık. Bu 3. finalimiz. İki kere de yenildik Mayan Ruins'te. Yani 2-0 2-0 bizi ezdiler, biçtiler. Bu sefer artık yenilmeyi düşünmüyoruz. Çünkü en azından eğer iki Lorraine alacaklarsa yine benim en azından kafamdan geçen bu iki Lorraine yine bana sarkacak. Ben çünkü Obje 252 ile genelde tek arkada kalan tank olduğum için veya tersten giden tank olduğum için iki Lorraine bana saracağını biliyorum aslında.
Bu arada arkadaşlar maçın yani videonun başında bu T95 E2 miydi? <laughs> Neyse videosunu, introsunu izlediniz en azından. Tankı aldım. Tankla video yapar mıyım bilmiyorum da şu anda tankı yalnız oynamak gibi bir niyetim yok. Çünkü tankla şu anda 91-92 win rate'le gidiyorum. Yani platla. Win rate kasmak için aldım tank sadece. Biliyorsunuz bir win rate'i düşürdüm ve çıkarmak mümkün değil artık. Çok zorlaştı. O yüzden de plat oynamaya özen gösteriyorum genelde ve hani sabit adamlara plat oynuyorum ki hani en azından günlük win rate'im 85-86 altına düşmesin asla diye. O tankta 8'de win rate kasmak için arkadaşlar ideal bir tank. OP mi değil mi bilmem ama yani en azından hani Tier 10'un E5'i neyse Tier 8'in E5'i de o artık. Yani hani hem pushlamak için hem tutmak için ideal bir tank. İyi bir oyuncunun elinde çok çok iyi oluyor. Şu anda dediğim gibi 91-92 win rate'le aşağı yukarı 2700 hasarı şu an biraz düşürmüşümdür ama yine de tankın win rate'i çok yüksek. Arkadaşlar adamlar burada direkt B'ye ofansif bir şekilde gidiyor. Ben ileri dahi geçemeden burada kalmış durumdayım. Fakat bizim takımda arkadaşlar C'yi aldık. Bizim en azından heavy'ler arkayı tutuyordu. Birazdan B'ye doğru pushlamak zorundayız. Çünkü B'de hala görüldüğü üzere bir tank var ve B'yi alırsa bizim için çok büyük sıkıntı olacak ileride. Evet, B'yi aldırmıyor bizim FV görüldüğü üzere. Ben de burada şu lanet olası Tiger'la hala vakit kaybediyorum. Ve bakın arkadaşlar artık pushlamak zorundayız çünkü en azından bizim takım bizim base'e tekrar toparlandı. Benim yanımda iki tane daha tank var. Yani iki tane light'lar benim yanımda. En azından B'nin içindeki adamı çekebilirsek şu bölgeyi rahatlatabiliriz büyük ihtimalle diye düşünüyoruz. Ve o yüzden bana takım kumandanı artık ilerle ilerle dedikten sonra ben de ilerlemeye düşünüyorum. Burada güzel bir atış geliyor. Ve bakın FV'lerle beraber T32'ye pushluyoruz. Bakın Lorraine'ler arkadaşlar dediğim gibi yine her zaman olduğu gibi yine bana saracaklar ve sardılar. Fakat işin güzel tarafı ben çukurdayım. Ve gördükleri yani büyük ihtimal tek şey benim üst zırhım, şu an kupoldan deliyorlar. Görüldüğü üzere X'de ipsler atıyor ve birçok atış sektiriyorum. Şu an X'e doldurmaya girdi. Tiger bizim FV'lerin arkasından sarkacak fakat ona da en azından bir atışım var şurada.
Ve FV'ler gördüğünüz üzere şu yukarıdan dolduruyorlar ve arkadan bana saracaklar. Fakat ben yavaş olduğum için hiçbir şekilde o yokuşa çıkmayı göze alamıyorum. Çünkü büyük ihtimalle o yokuş çıkarsam arkamdan ikisi de bana saydıracak. Burada en azından tankın arka bölgesini garantiye alıp bakın arkadaşlar kaç atış sektirdim yani toplamda. Ve hala ölmedim. O Lorraine de zaten artık bana sıkmaktan vazgeçti. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu temel mesele doğru tanka sıkıp ölmemeniz. Bu şekilde bayağı bir yani iyi oyuncu olabilirsiniz. Klan maçları gerçekten hani kişisel skill'i arttırmak için en önemli şey bence. Çünkü klan maçı eksiği olan bir adamı zaten direkt anlıyorsunuz. Yani iyi bir klanda olmanızı hepinizin isterim. Fakat dediğim gibi bu klan maçında iyi olmak için hani random'da oynadığınız kafayı bir kenara koyup takım olarak oynamayı öğrenmek zorundayız. Zorundasınız, zorundayız hepimiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Biraz sıkıcı oldu fakat bunlar hani en azından önemli maçlardı. Bu maçı da alıp burada bayağı bir puanımızı en azından farkını azalttık R2K ile. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.